Kocaeli Büyükşehir Belediyesi dün düzenlediği akşam yemeğiyle Gebze'nin köy ve mahalle muhtarlarıyla İbrahim Karaosmanoğlu'nu bir araya getirdi. Eskihisar'da düzenlenen geceye Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker, AK Parti İlçe Başkanı Cemalettin Kaflı, Kadın Kolları Başkanı Vasfiye Aydın ve Gençlik Kolları Başkanı Samet Coşkun katıldı. Gecede yemeklerin ardından ilk konuşmayı Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker yaptı. Köşker, Gebze Belediyesi'nin muhtarlarla her zaman koordineli çalıştığını ve bundan sonra da çalışmaya devam edeceğini ifade etti.
Büyükşehir Belediye Başkanımız da Kocaeli genelinde sınırlarla birlikte yine seçimle belediye başkanı oluyor. Burada önemli olan şu. Neticede hepimiz bir kamu hizmeti yapıyoruz. Vatandaşa hizmet yapıyoruz. Sayın Başbakanımızın her zaman söylediği gibi insana odaklı siyaset yapıyoruz. İnsanı mutlu edebiliyorsak bizler de mutlu oluyoruz. Mutsuz ettiğimiz zaman bizler de orada mutluluğu göremiyoruz. Burada en çok dikkat ettiğimiz şey, ben 5 yıl içerisinde hakikaten bütün muhtarlarımızla istişare içerisinde olduk. Mahalleye girdiğimiz zaman muhtarlarımızı telefonla aradık. Onlarla beraber dolaşmayı her zaman kendimize bir hedef seçtik ve borç bildik. Teşkilatımız, mahalle başkanlarımızı aradık, sizler aradık. Hiç ayırmadık. Niçin siz de mahalle için hizmet ediyorsunuz, sizler de taahhütlerde bulunuyorsunuz. Bizlere güvenerek. Burada başarının sırrı nerede? Biz Büyükşehir Belediye Başkanımızla hakikaten 5 yıl çok büyük keyifle çalıştık. Birlik beraber içerisinde.
Köşker'in ardından mikrofonu İbrahim Karaosmanoğlu aldı. Karaosmanoğlu muhtarlara bol bol öğüt verdi, vazifenizin gerektirdiklerini asla unutmayın dedi. Başkan Karaosmanoğlu gündemde olan kuraklıkla ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını da anlattı.
Biz de yani bazı köylerimiz artık köy olmaktan çıktı. Şehrin bir parçası haline geldi. Örneğin Tavşanlı köyümüz hem büyük bir köy, çok güzel bir köyümüz. Sadık Bey de oranın muhtarı. Şehrin bir bölümü işte, bir mahallesi yani hemen dibinde. Doğalgazına varıncaya kadar değil mi? Bütün altyapısı yapılmış, her şey bitmiş. Adeta şehir olmuş zaten şehir. Ve hedefimiz en uzak köşedeki Mudarlımızın, Yağcılar köyümüzün bile arkadaşlar standardını biz yükselteceğiz. Bu dönem yükselttik. Yani 10 yıl önceki köylerimiz yok artık. Daha güzel yollarımız var. Daha güzel efendim köy içindeki hizmetlerimiz var. Camimiz, ne bileyim minaresi, tuvaleti, şadırvanı, köy meydanı, fırını gibi. Arada eksikler olabilir. Onlar önemli değil. Yaparız.